Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biyografilerimizden devam ediyoruz ve Ahmet bin Hanbel'den devam edeceğiz. Onda kalmıştık. A harfinden yavaş yavaş gidiyoruz biliyorsunuz ki. Ahmet bin Hanbel yedi yüz seksen yılında doğmuş ve sekiz yüz elli beş yılında vefat etmiş. Kimine göre çok iyi, işte ne bileyim hani böyle ilk adamlardan biri İslam'da. Kimine göre ise hadis, uydurma hadislerle İslam'ı lekeleyen biri. Yani değişiyor fikirlere göre. Ben burada objektif davranıyorum ve Ahmet bin Hanbel'i sizlere tanıtmaya çalışacağım. Arap fıkıh bilgindir biliyorsunuz ki. Hanbeli mezhebinin kurucusudur. Bağdat'ta doğmuştur ve orada ölmüştür. Gerçek adı Ebu Ali Eşşeybani'dir. Horasan'dan göçerek Bağdat'ta yerleşen Şeyban ailesinden. Bağdat'ta İmam Ebu Yusuf'tan öğrenim gördü. İmam Şafii'den fıkıh ve usul dersleri aldı. Bilgisini genişletmek amacıyla Şam, Medine, Küfe ve Yemen illerini gezdi. Sonra Mekke'ye gitti. İslam dininin önemli kaynaklarından biri olan hadis üzerinde durdu. Özellikle fıkıh konusunda uzun süreli incelemelere girişti. kırk yaşındayken Kur'an ve hadislere dayanarak kendisinden önce gelen İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii gibi mezhep kurucularının görüşlerine katılmadığını, mezhep konusunda ayrı bir düşünceyi benimsediğini açıkladı. Dönemin yönetimince kuşkulu bir kimse sayılarak tutuklandı, dövüldü. Düşüncelerini açıklaması, yayması yasaklandı. Halife mütevekkil yönetimi ele alınca özgürlüğe kavuştu. Halifenin döneminde saygıyla karşılanmıştır. Ailesine aylık bağlanmıştır. Mezhebini kurmadan önce çok geniş kapsamlı bir çalışmaya girişti. İslam dininin genel ilkeleri konusunda çalışmalar yapan bilginlerin yapıtlarını inceledi. Sonra o dönemde toplanan hadislerin anlamlarına, olaylarla ilgili yorumlarına göre düzenledi. Peygamberin sözleriyle davranışları, eylemleri arasındaki bağlantıyı araştırdı. Bu çok tehlikeli bir şey açıkçası arkadaşlar. Neden derseniz, e, bildiğiniz gibi bir yanlışınızda Kur'an'a uymayan bir e, olayda Allah'ın yanına başka bir e, şeyi, varlığı eklemek veya bir kişiyi eklemek biliyorsunuz ki şirke giriyor direkt. Bu bakımdan çok tehlikeli işler bunlar. İslam dininde şirk çünkü en büyük günahlardan biri bildiğiniz gibi. Hiç affedilmeyecek bir şey yani. E, kul hakkı yemekle aynı şey ve cinayet işlemekle aynı şey. Şimdi haksız yere birisini öldürmek vesaire. Şimdi Hanbeli mezhebinin arkadaşlar beş temel ilkesi var. Bu ilkelerin kaynağı Kur'an ve hadisler olmakla birlikte toplum olaylarına da dayanıyor tabii ki. Tabii ki o zamanki yöneticilerin de payı var bunda, Ahmet bin Hanbel'in davranışlarında. E, bu beş ilke toplumda bütün görevlerin, eylemlerin tartışmasız dayanan. Birincisi, çözümü gereken bir sorun ile karşılaşıldığında ilk başvurulacak kaynak Kur'an'dır. Kur'an'da sorunla ilgili bir açıklama, bir bildiri yoksa hadislere başvurulur. Kur'an'la hadislerin birbirine aykırılığı söz konusu olamaz. Yeter ki hadis uydurma olmasın. Kur'an'da hadiste geçen bir açıklama tartışma götürmez, ona karşı bir görüş ileri sürülemez. Yani kesinlikle Kur'an'a uyması lazım. Sorunun karşılığı Kur'an'da da hadiste de varsa yine onlara uyulur. Kur'an'la hadis arasında çelişki bulunursa hadis kesin değildir. Kur'an'a uyma kesinliği vardır diyor.
Sahabenin görüşleri arasında tartışma olmamış ve bir uyum sağlanmışsa ikincisi bu. Onlar olduğu gibi uygulanır. Bu konuda sahabenin görüşlerinin kesinliği tartışmanın kaynağı araştırılır. Sahabe peygamberin arkadaşları olduklarından aralarında çıkacak bir anlaşmazlığı peygamberin gidermesi doğaldır. Bu nedenle sahabenin görüşlerinde tartışma kalmamış, çelişki giderilmiş demektir. Tartışma varsa, çelişki bulunuyorsa peygamberin böyle bir durumu onaylaması düşünülemez. Aktarılan sözler sahabenin kesinlik kazanmış görüşleri değildir diyor. üç. Peygamberi görenlerin sözleri arasında aykırılık kesinse Kur'an ve hadislere başvurulur. Kur'an ve hadislerde de çözüm bulunmayan bir sorunla karşılaşılmışsa belli bir düşünceden yana olmaksızın bütün karşıt görüşler ortaya atılır. Bunların içinden tartışılarak en uygunu seçilir. Bu seçmede de nedenle işten gelse de duyguların etkisinden uzak kalmak zorundadır kişi. Peygamberi sağlığında tanımamış, onun yanında dördüncüsü bu. Sağlığında tanımamış, onun yanında bulunmamış kimselerin aktardığı hadisler zayıf hadisler, yani mürsel hadisler sorunların çözümünde önemlidir. Bu tür hadislerin yadsıyıcı, kuşku uyandırıcı olmaması gerekir. Kuşkulu olma, yadsıyıcı olma gibi durumların hadisin içeriğiyle bağlantılı. İçeriğin peygamberin öteki hadisleriyle bağdaşmazlığı sorunun çözülmesinde başvurulan hadisin kesinliğini ortadan kaldırır. Bu durumda karşılaştırmalı yöntem uygulaması gereklidir diyor. Karşılaştırmalı yöntem hadisin kesin hadislerle uyuşup uyuşmadığını gösterir diyor. Beşincisi, karşılaşılan bir sorunun çözülmesinde yukarıda sıralanan dört ilkeden hiçbiri yoksa tasım yani kıyas yöntemine başvurulur. Bu yöntem kişinin Kur'an'dan kesin hadislerden edindiği yetkiye, kolaylığa dayanarak durumun aydınlığa kavuşmasını sağlar. Ahmet bin Hanbel'in İslam düşüncesine getirdiği yenilik Kur'an'la hadislerin uygulama alanı ile ilgilidir. Özellikle mürsel hadislere, zayıf hadislere tasımdan önce yer verilmesi, yani kıyastan önce yer verilmesi, onları kıyastan daha güvenilir sayması ilgi çekmiş, İslam bilginleri arasında uzun boylu tartışmalara yol açmıştır. Durum çok gerektirmedikçe yapılacak başka bir iş, başvuracak başka bir kaynak varsa kıyaslamanın, kıyasa dayanmanın yararı yoktur. Ahmet bin Hanbel'e göre İslam dininin felsefesi sayılabilen kelam önemli değildir. Önemli ve güvenilir olan peygamberin çağında yaşamış, onu tanımış, onun izinden yürümüş kimselerin yani Selefiyunun görüşleridir. İslam dininin ilkelerinin, kurallarının biçimlenmesinde başlıca kaynak olan bu öncülerin görüşlerine aykırı gelen bir düşünce, davranış sapkınlıktır. Kur'an'ın hadislerin içeriğiyle bağdaşmaz. Bu nedenle özel yorumlara dayanan kavramları yeni açıklamalar getirerek Kur'an ile hadislerde bulunmayan düşünceleri onlarla bağdaştırma eğilimini güden kelam güven verici bir bilgi anlamında değildir. Tanrı yaratıcıdır, önsüz sonsuzdur. İnsan aklının kavrayış gücünü aştığından dolayı bir bütün olarak bilinmesi, anlaşılması söz konusu değildir. Bilgine düşen görev Tanrı'nın özünü değil niteliklerini düşünmek, varlığını bütün kuşkulardan uzak kalarak benimsemektir. Bilim, İslam dininin çizdiği sınırlar içinde kalarak çalışmak, İslam dininin özünü öğrenmek ve öğretmektir. Bilimin konusu Tanrı'dır, Tanrı'nın kitabıdır, peygamberidir.
Evren yaratılmıştır, yoktan var edilmiştir. Tek yaratıcısı da Allah'tır, yani Tanrı'dır. Günün birinde gene Tanrı buyruğuyla yok olacaktır. Allah, Tanrı Türkçe arkadaşlar. Bütün gerçekler Kur'an'la bildirilmiştir. Kur'an'la çelişen bir gerçeği düşünmek suçtur, sapkınlıktır. Evreni dolduran bütün varlık türleri de yaratılmıştır. Günün birinde yok olacaktır. Yalnız Tanrı kalacaktır. Ruh gövdeden önce ayrılmıştır, yaratılmıştır pardon. Tanrısal bir varlıktır. Ölümle gene ruhlar evrenine dönecektir. Ruh gövdeye girerek ona dirilik kazandırır. Gövdeden ayrılınca ölüm gerçekleşir. Gövde ruhtan sonra Adem olayında bildirildiği gibi balçıktan yaratılmıştır, gelip geçicidir. Yargı günü vardır. Tanrı'nın buyruğu üzerine çürüyen gövdeler toparlanacak, dirilecek, yaşanan süre içinde yapılanlar nedeniyle yargılanacak bir mizan var biliyorsunuz ki. Bütün insanlar yaptıklarının karşılığını göreceklerdir. Bu kesindir, kaçınılmazdır. İnsan yaratılmıştır, günün birinde gene yok olacaktır, yeryüzünde kalıcı değildir. Bu konuda Kur'an'la hadisle bildirilenler kesindir. Kişi yapıp ettiklerinden sorumludur. Kimsenin suçu kimseye yüklenmez. Suç kişiseldir. Biliyorsunuz modern e, hukukta da böyledir. Suç kişiseldir. Babasından, annesinden, evladından sorumlu tutulamaz insan. Ahmet bin Hanbel'in Kur'an ve hadislerden kaynaklanan din görüşleri genellikle İslam dininin hukuku olan fıkıha dayanır. Bütün uygulamaların ona uyması gerektiği savunulur. Uygulamada öteki mezheplerle bağdaşmayan yönler varsa da bunlar ilkelere değil ayrıntılara dayanır diyor. Evet. Ahmet bin Hanbel'in etkisi başlangıçta çok büyüktü. on birinci yüzyıldan sonra alanı daraldı. Kimi kaynaklar Ahmet bin Hanbel'in sağlığında yazılı yapıt bırakmadığını, onun en ünlü yapıtı olan Müsned'in de oğlu Abdullah'ça toplandığını ileri sürer. Ahmet bin Hanbel'in sağlığında kendisine sorular, sorulan sorulara verdiği karşılıklar, önerdiği çözümler dinleyicilerince, yakınlarınca yazıya geçirilmiş, ölümünden sonra toplanıp kitap durumuna getirilmiştir. Fıkıh konusunda önemli bir kaynak olan bu yapıtlar yüzyıllarca öğretim kurumlarında okutulmuştur. Yapıtlarına baktığımızda Müsned var, altı cilt. Kitabül İlal var ve Marifetür Rical var. Bir, birinci cilt. Bir cilt pardon. Daha sonra ileri gelen kişilerin becerisi ve kanılar konusunda kitap var. Kitab-ı Tefsir var, yazmadır bu. Kitab-ül Mesil var, yine yazma, sorunlar kitabı deniyor. Kitab-ı Zühd yine yazma, içe kapanış kitabı bu da. Bu bilgiler Çağatay e, ve Çubukçu'nun İslam Mezhepleri Tarihi bin dokuz yüz yetmiş altı, Abdülbaki Gölpınarlı'nın Yüz Soruda Mezhepler ve Tarikatlar Tarihi ve Şapolyon'un Mezhepler ve Tarikatlar Tarihi adlı eserlerinde bulunur diyebiliriz. Ve Ahmet bin Hanbel'in burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka biyografimizde görüşmek üzere. Bay bay.